Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime aldım. Onu şey yapacağız, oynayacağız, eğleneceğiz. Şöyle göstereyim. Pembe bir slime. Babamla ekmek almaya giderken ekmekçi de var. Baba al sana dedim. Bana da aldı. üç yaş üstü oynanabilir arkadaşlar. üç yaşından büyük olanlar oynayabilirmiş. Ağzına atmayın. Ağzınıza atmayın. üç yaşındakiler bunları. Ya buradan söyleyeyim, anneleri, babaları. üç yaşındaki çocuklarınız varsa bunları alıp onların eline vermeyin. Zaten vermezsiniz, bunu anladım. Neyse o zaman açalım. Birazcık zor açılıyor. Bir dakika ben açayım. Ha, şurada. Açtım. Şöyle göstereyim size. Böyle. Uy, kamera düştü, pardon. Şöyle. Şu an bazılarını oynamak canım çekiyor. Çünkü ben de böyle videoları izlediğimde ay oynayayım, alayım canım çekiyor. Şurada kapakta kalmıştır, onları alayım. Şurada kalmış. Ha. Şimdi bunu elimize alalım. Hiç yapışmıyor gibi geldi ama birazcık yapışkanıyormuş. Oo, bu çok akışkan. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu çıkartayım. Hı. Çıkardım. Bakın şöyle bir şey. Burası kirli mi? Hayır hayır hayır. Elime bir şeyler geliyor arkadaşlar, koyamam. Onu da şöyle. Heh. Böyle oynamaz ya. Arkadaşlar durun, ben şu masanın bir üstünü temizleyeyim. Kamerayı şuraya bırakıyorum. Yere de slime olmuş diyor. Ay elim. Yer slime olmuş. Bir dakika şurayı temizleyeyim hemen size. Yani kamerayı alacağım bu tarafa, bir dakika. Pislikleri bir atayım. Tamam. Alayım. Allah, tabletimin kılıfına slime yapıştı. Arkadaşlar bu çok yapışkan. Bir dakika. Heh. Böyle. Bir dakika ellerim. Bakın ne kadar akış, akışkan olduğu buradan gözüküyor. Oo, çok tatlı. O şeye benzedi bu birazcık. Dur şurayı bozayım. Oha, çok hızlı akıyor. Bak ben ben buradan bakınca arkadaşlar aktığı hiç belli olmuyor ama kameradan bakınca çok belli oluyor. Şöyle birazcık yakınlaştırıyorum. Bakın şöyle iç. Oha, içindekileri görün. Bakın. Baloncukları görebiliyorum. O zaman hadi sizinle bir balon açalım. Açalım ya. Açalım açalım. İnşallah tabletimin kılıfına gelmez. Oo.
Bakın sese bakın şimdi. Çok patlamadı. Şöyle alacağım birazcık kamerayı. Şimdi baloncuk yapmaya hazır mısınız? Yapacağım çünkü. Hadi lütfen yapayım. Yok, yapamadım. Ama sese bakın. Bir dakika. Heh, olmadı. Heh. Gene baloncuk açıyorum. Hoppa. Açtım. Arkadaşlar size göstereyim, şöyle bakın. Ama küçük bir tane açtım. Şöyle. Üstüne bir tane daha açalım mı? Durun şöyle. Üstüne bir tane daha açacağım. Şöyle şuradakileri alayım. Patladı. Neyse şöyle. Şimdi ses hazır mısınız? Ses mükemmel. Hadi bir tane daha balon açalım. Hop. Bu. İlk önce açıldı, hemen patladı ya. Neyse sese bakın şimdi. Evet, çok güzel ya, bayılıyorum. Bunu slime'ın çıkır çıkır seslerine bayılanlar var mı? Oh, oha. Kınalarım nasıl? Bakın şöyle. Arkadaşlar ben şöyle bir şey biliyorum. Gerçek mi değil mi sizden öğreneceğim. Kına yakınca üstüne oje sürülüp kına geçirilirse kınanın bir, kınanın bir anlamı kalıyor mu kalmıyor mu? Bunu anneme de sordum. YouTube kanalına sor dedi. Belki bilen arkadaşların da olur dedi. Bir de arkadaşlar çekmem, çekmemi iste, istediğiniz bir film varsa ya da bir YouTube yapacağım, arkadaşlarımla yapacağım bir şey varsa söyleyin yapayım. Arkadaşlarımla küstüm ama gene de yapacak bir şey yok. Söylerim onlara. Yoruma yazmışlar buradan derim. Sizinle beraber şey çekmemi istiyorlar derim. Onlardan izin alırım. Ondan sonra küs olsak bile yaparım. Arkadaşlar bak bu videoya ya da başka videolarıma yazın. Şey, ben yorum nasıl, yani video yapıyorum ya, onun altına her zaman şöyle olacak, böyle olacak, böyle bir şey, şöyle bir şey diye yazarlar. O yüzden ben de size soruyorum, bunu bilmiyorum.
Bunu bilmiyorum. O yüzden size soruyorum. Ben de. Kamerayı şuradan açık yapsam yüzümü gösterir mi? Dur şöyle. Hı. Arkadaşlar yüzümü görüyor musunuz? Görmüyor musunuz? Söyleyin. Aa, hiç gözükmüyordur. Şuradan yapsam gözüküyor mu? Dur şöyle. Ha. Böyle gözüküyor mu arkadaşlar? İnşallah gözüküyordur. Çünkü ben kameraya baksam bile anlayamıyorum. Slime'ın kabına bile koydum görmeniz için. Ay. Durun arkadaşlar. Oraya bir tane ben şey koyayım. Düşme düşme. Heh, tamam oldu. Elimin her yeri slime. Görüyorsunuz değil mi? Heh, tam beni görmeyin de. Çünkü ben gerçek yüzümü çok göstermeyi sevmiyorum. Ay kamera düştü, kamera düştü, kamera düştü, kamera düştü. Arkadaşlar ben bu slime videosunun sonuna geliyorum. Son bir kez daha balon yapmaya çalışacağım. Yaparsam bir tane daha balon yapacağım. Yapamadım. Tamam. Son bir kez çıtlatayım. Sonra hadi bay bay o zaman size. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Slime'ımızı şöyle kutunun içine tekrardan koyalım. Ondan sonra videoyu bitirmeye başlayacağım. Bir dakika arkadaşlar. Her yerime slime yapışmış. Tamam o zaman arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ee, siz bu videoya abone olup, yani şu abone tuşu şurada olacak ya da nereden bileyim şur, şurada olabilir. Bak şurada. Bir dakika, şurada var ya, şuranın hemen şurada da olabilir. Bakın şurada da olabilir, şurada da olabilir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Yorumlarda istediğiniz bir video varsa yazın. Hemen bu videodan sonra resim videosu çekeceğim. Onu da izleyin. Sizi seviyorum. Bay bay.